Çok geçmiş olsun.
Arkadaşım geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Herkes iyi bir haber bekliyordu. Kurtuldunuz. Ne oldu?
Alo.
Aytaç biraz geri dur.
Osman abi ben e, getiriyorum Özcan'ı.
Yangın vardı ya.
Hı hı.
Ondan dolayı oldu.
Tamam.
Ha, dumanda maruz kalmışlar.
Çok arkadaşın var mıydı seninle birlikte?
Var yüz sayıldı, temiz havadayken yüz kırk üç kişiydik olduğumuz bölgede. Aşağı yukarı yetmiş seksen tanesi kaldı. İleri geri kaçanlar kaçtı, kalanlar kaldı. yetmiş seksen tanesi kaldı. O bölgede. Öbür taraflar onları bilmiyoruz.
Ne yaşandı orada peki? Nasıl kurtuldun?
Aradın mı abi, gelmeyecek değil mi? Ya, ya havayı kestim, havada durdum. İstif havasına havalar var, basınçlı havalar, onları kestim çakıla. Ondan durdum üç saat, dört saat.
Ne geçti aklından? Öleceğini düşündün mü hiç?
Tabii.
O an ne geçti? Kim geçti? Çocuğun mu? Eşin mi? Annen mi?
Ya bol bol dua ettik durduk. Başka bir şey yapamadık. Yapacağımız başka bir şey yok çünkü.
O anda bir şey düşünemeyin artık.
Ha. Dua yaptık durduk.
Ölenleri gördün mü?
Ölenleri tabii. Tabii. Ölenler yanımızdadı zaten. Bizim yanımızdadı. Bizim işte amirler yanlış yere yönlendirdiler hep. Havanın geldiği kısma yönlendirdiler.
Hı hı.
Yönlendirdiler. Ayağın içine geçti adamlar. Komple kaldı adamlar. Havanın geldiği yönü yönlendirince ayağın içinde komple kaldı adamlar.
Çok yakın arkadaşların var mıydı hayatını kaybedenler arasında?
Var. Var.
Kurtulanlar nasıl kurtuldu? Seni mi takip ettiler?
Yok, onlar ileri geri kaçanlar kaçtı. Kaçmayanlar işte o şekilde kurtuldular hani bir şekilde. Geriye dönüyorlar. Geldikleri istikamete geri dönüyorlar bir kısmı. Öyle kurtuluyorlar. Bu tarafa gelenler, benden tarafa gelenler hiçbiri kurtulmadı.
Ne için inmiştiniz? Ne yaptınız? Rutin mi? Tam değişim vakti olduğu söyleniyor.
Ay
Doğru mu? Hani böyle vardiya değişimi.
Tabii. Var diye demişim. Çıkıyorduk ya, ocaktan çıkıyorduk gari.
Hı hı.
Hava çıkışına denk geldik. Pis havaya denk geldik. Denk gelince maruz kaldık. Ne ileri gidebildik ne geri. Ortada hapis kaldık.
Peki yardım istedi mi insanlar? Bağırdılar mı orada? Ne dediler?
Ya yardım nereden isteyecek? Kimden isteyecek ki? Telefonlar çekmiyor oradan. Telefon yok. Ulaşabilecek olduğumuz yer yok. Gidebilecek olduğumuz bir yer yok. Çıkabilecek olduğumuz yer yok. Ortada hapisiz. İleri geri.
Bakan yüz elli bir kişi, yüz elli bir maden işçisi hayatını kaybetti diye açıklama yaptı.
Tabii sekiz yüz kişi falan var zaten madende. Herkes bölüm bölüm ayrı ayrı. Bizim olduğumuz yerde sayıldı. Erken çıkanlar hariç yüz kırk üç kişi saydılar.
Siz ses duymadınız değil mi? Dumanı mı soludunuz direkt? Hiç ne olduğunu bilmiyor muydunuz?
Tabii tabii. Ya bir kimi diyor kablo yandı dedi, kimi bant yandı dedi. Sonradan ben kendim dolaştım o tarafa. Yarım saat durdum, bant yanıyor. Bekledim yarım saat, lamba salladım salladım.